İstediğim olacak. Şarjı sanki oyuncak. Yerinde hiç duramaz. Hızlanmazsa sorun var. İstediğim olacak. Şarjı sanki oyuncak. Yerinde hiç duramaz. Hızlanmazsa sorun var. İstediğim olacak. E- Evet bebek, üstüm dolu medikal. Sorunun cevabı evet, yerim var. Ge- Gerekli olmasa da istediğim olacak. Yeni bu yol boyunca belki kutsanmasak da yanıma aldığımda der ne istiyorsan yap, karışmıyorum sana. Let's go. Özüce Trap Boys, yeni bullshitlerinize hayır, hiç vaktim yok. İstediğim olacak. Şarjı sanki oyuncak.